sekiz haftalık bir sürecin sonuna geldiniz. E, hatta siz bir tane aday değil, üç tane adayla, bütün adaylarla devam etmeye karar vermiştiniz bu süreçte. Bize biraz anlatır mısınız? Bu nasıl bir deneyimdi? Adaylarda neler gözlemlediniz? Kendinize dair neler gözlemlediniz? Nasıl bir süreç yaşadınız bu dönemde?
sekiz hafta boyunca işte satış, finans, insan kaynakları, strateji ve transformasyon ekip liderlerimizle bir araya geldiler. Her hafta projenin daha etkili olabilmesi için düşüncelerini liderlerimizle paylaştılar. Bunu yaparken işte sahaya iniş stratejilerinden tutun tüketici odağına, finansal analizlerden insan kaynağı planlamasına kadar birçok alanda çalıştılar ve projeyi zenginleştirdiler. Ve memnuniyetle söylemeliyim ki sekiz hafta sonunda projenin geldiği son aşama hem beni hem liderler ekibimizi e, hani pleasantly surprised denir, hoş bir şekilde e, şaşırttı. Bizim için güzel bir sürpriz oldu. E, gerçekten bu sekiz haftalık yolculukta esnekliklerini koruyup projeyi şekillendirmek için fikirlerini böyle güzel organize biçimde bizim çalışma disiplinimizde yansıtabiliyor olmaları e, güzel bir e, deneyim oldu bizim için. E, bir de bu proje e, bir anlamda hepimiz için bu genç jenerasyonda tersine mentörlük e, fırsatı da yarattı. E, bu yüzden ben tekrar e, Odgers Berndtson ekibine, Ayşe e, size böyle bir projede bize verdiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Bu PepsiCo Way kültürümüz e, dediğimiz böyle bir takım davranış biçimleri var. Bunlardan bir tanesi yetenek ve çeşitlilik konusunda çıtayı yükseltmek. Bu e, alt başlığımızın e, güzel bir örneği oldu diyebilirim. E, ve iç kültürümüze güzel bir katkı yaptı diyebilirim. E, ve benim izlediğim kadarıyla gençlerimizin proje boyunca sahiplenici davranış sergilemeleri, işte kısa sürede projeyi toparlamak, sonuçlandırmak için sonuç odaklı çalışmaları, işte hep o süreçlerde tüketiciyi ön planda tutarak düşünmeleri ve fikirlerini çekinmeden dile getirmeleri, yani neredeyse bir PepsiCo'lu gibi PepsiCo Way kültürümüzü yaptıkları işe yansıttıklarını bize gösterdi. Ben buradan projeye katkı sunan sevgili Rose, Alperen ve Giray'a da tekrar teşekkür ve takdirlerimi iletmek istiyorum.